Merhaba canlar. Bugün de bir kahvaltı hazırlığıyla birlikte olalım istedim. Şöyle önce ekmeğimi sulayarak başlamak istiyorum. Şöyle yapayım da. Arkadaşlar bizim yöremizde çokça kullanılan ekmek kızartması yapacağım bugün kahvaltıya. Bir diğer adıyla da gevrek diye geçer bizim yöremizde. Ama ben yufka kızartması diyorum. Ya ben değil de iki ismi var yani. Yufka kızartması diyenler de var. Gevrek diyenler de var. Çayımı demledim. Hemen yufkam da ıslansın şöyle. Şu bir taneyi ayırayım. Bunu farklı yapacağım çünkü. Ben tembel olduğum için böyle bir şişenin kapağını deldim. Bununla sulamak daha kolay oluyor, ıslatmak yani. Şöyle bunu şöyle yapayım canlar. Bu ıslansın, şöyle yumuşasın güzelce. Bir tane de böyle ekmek küçük küçük parçalayıp öyle kızartacağım. Tabağımı alayım. Böyle de yapıyorum. Parça parça halinde kızartıyorum da ama inanın ikisinin tadı fark ediyor. Bununki biraz daha farklı oluyor. Aynı şey aslında. Hani kullandığımız malzeme. Bunu sıvı yağ yapıyorsunuz. Onu da gerçi ben içine bir parça tereyağı atıyorum bunun. Ama tadı fark ediyor yani. Değişik oluyor. Bunu dürerken falan daha rahat ediyorsunuz. Ama öbürkü benim daha sık yaptığım.
Aslında benim elimde hep oluyordu bu canlar. Böyle birkaç tane yufka yaptığım zaman kırıyordum, hazırlayıp kavanoza koyuyordum. İstediğim zaman hemen çok rahat yapıyordum da şu an elimde yok. Ben size ikisini de göstermek için bugün bundan da yapıyorum, ondan da yapacağım. Evde yufka varsa, yağınız da varsa kahvaltıya güzel oluyor. Ki hemen herkesin evinde de yufka yağı vardır diye düşünüyorum. Ekmeğim ıslanana kadar bunu yapayım. Bu hazır arkadaşlar. Bunu böyle yapıyoruz. Tavamızın içine yağ alıp bunun üzerine koyacağız. Güzelce bir çevireceğiz şöyle. Biraz da kızartacağız yani. Güzel oluyor. Şöyle alayım. Ekmek parçalarım sağa sola şöyle gitti. Onları da toparlayayım. Şu yufkalarımı buradan hemen alayım şöyle biraz.
Şöyle iki tane tava çıkarayım ki ikisi de lazım olacak bana. Biraz sıvı yağ koyuyorum. Bunun altını da açayım şöyle. Onlar orada ısınırken benim ekmeğim şöyle bir bakacağım. Eğer yumuşamışsa hemen onları toplayayım. Yumuşamış arkadaşlar. Şöyle hemen. Biraz da böyle katlayınca yumuşar. Türkiye'deki gibi tabii büyük büyük olmuyor ekmeklerimiz. Biz küçük buradaki saclar. Ama gönlümüzü geçiriyor. Bunu ben kızartmak için ayırayım. Şöyle. Bunların arasına koyayım. O yumuşasın. Şöyle alayım. Hemen soframı kaldırayım şöyle ben.
Yufkalarımı böyle poşete alayım. Bu arada yağım ısındı. Şöyle biraz yaklaştırayım ki. Arzu ederseniz, dilerseniz bunun içine şeker de atabilirsiniz. Ama şeker attığınız zaman peynir olmuyor arkadaşlar içine. Tatlıyla tuzlu. Ben atmayacağım çünkü biz peynirle yiyeceğiz bunu. Yanına birkaç tane de biber kızartacağım hemen. Bunu ara ara böyle çevirelim. Gidip geldikçe çevireceğim, kızarsın. Şimdi şu ekmeklerimi parçalayacağım. Şöyle. Aslında ben yalnızca bundan yapacaktım da sizlere de göstermek adına ikisini aynı anda yapmak istedim. Şöyle dursun. Bu arada bu kızarmaya başladı.
Bu tamamdır. Çok siyah görünüyor ama sofrada yeni çekeceğim. Bu da böyle canlar. Aslında şöyle mi yapsam? Ben ışığı açayım. Hava kapalı bugün. Biraz da erken saatler. Aslında tam kıvamında ama nedendir bilmiyorum. Kamerada biraz rengi çok koyu çıkıyor.
Ekmekten küçük küçük parçalar. Bu tavam nedendir bilmiyorum. Çok çabuk ısınıyor. Çok çabuk da soğuyor. Aslında altı falan güzel kalın ama yananları alalım da bizi rahatsız etmesin. İki kişiyiz, bu bize fazla bile. Anlamadım niye bu kadar siyah görünüyor ya. Bu da bitti. Altını söndüreyim. Bunları masama almadan önce aslında düreyim burada ben. Hemen şöyle bunu aldıktan sonra şunu da şöyle alayım ki.
Şöyle yıkadığım, kuruladığım biberlerim var. Onları koyacağım arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane ekmeği açıyorum. Şöyle yapayım. Bunu normal böyle kaşıkla, hani böyle kaşıkla alıp ekmeğimizin içine koyabiliyoruz. Böyle sıralıyoruz ekmeğimizin içine. Ama bunu şöyle çatalla eziyoruz arkadaşlar. İstediğimiz kadar. Şunu alayım ben. Hani bunu da böyle. Ben şimdi bunun yanına bir tane biber koyacağım. Of, böyle şeyler de oluyor tabii mutfakta.
Şöyle. Altını kapatıyorum. Kızardı bu. Şöyle biberi koyuyorum içine. Arzu eden, isteyen tabii bunu içine peynir veya çemenle de yer. Çok güzel olur. Ekmeğimiz böyle oluyor. Yani bunu böyle yiyoruz. Evet canlar, bugün kahvaltımız bu bizim. Şöyle küçük paylaşayım istedim. Zaten bunun yanına tatlı şeyler gitmiyor. Zeytin, peynir, biraz biber kızarttım. Birazcık da turşu çeşidi koydum. Rengi beni sinir etti ya. Rengi çok koyu görünüyor. Neyse. Bize afiyet olsun canlar. Size de hayırlı günler olsun. Bir başka videomuzda buluşmak umuduyla Allah'a emanet olun.